Sevgisiz insan, aşksız insan ölüdür. Sevmeden olmuyor. Mutlaka sevenler kazanır. Sevgisiz insan, aşksız insan ölüdür. İnsan, evet, Allah'a olan aşkıyla diridir ki bu aşk zaten Allah'ın kendisine, insana nefettiği ruhtur. Diri olanlar, yani eğer ruh üzerindeki perde aralanmış, gönüle tecelli ediyorsa, onunla zaten seviyor, onunla diridir. Ne kadar o perde aralandıysa o kadar dirilmiş olur, o kadar sevmiş olur, o kadar aşık olur. Eğer aşk yoksa bu durumda tamamen perdelenmiş demektir. Allah'ı seven, Allah'ın sevdikleridir. Kul Rabbini tercih edince Allah da onu zatına seçer. Evet, seçtikleri ona aşık olur. Ama kul tercih etmiş. Kul tercih edince, kul Rabbini seçince Rabbi onu seçmiş olur. Zatına seçmiş olur. Zata seçilmiş demek, evet, özel bir durumdur. Allah'ın velim dedi ki kullardır bunlar. Onlara hiçbir korku yoktur. Onlar mahzun olmazlar buyurdu.